etinde mavi olsun deniz mavisi sonra bozkır sarısı çay yeşili gül pembesi süt beyazı bir resim yap çocuğum koy gözlerine Karadeniz'i Marmara'yı Ege'yi Akdeniz'i bir resim yap çocuğum kondur alnına Konya Ovası savrulsun Başaklı Bereket, bereket ve çatıp kaşlı toroslar dönsün olayı bir baştan bir başa. Bir resim yap çocuğum, pembe bir gülümseme dudaklarında özgürlük türküleri söyler, aydınlık yarınları muştular gibi. Bir resim yap çocuğum, tarlalar bir başka hazırlansın baharın. Yeşile kessin Anadolu bozkırı. Davul zurna sesleri gelsin harmanlarda. Bir türkü tuttursun delikanlılar. Kınalı parmaklarıyla halay çeksin kızlar. Bir resim yap çocuğum. Aydınlığı korsun karanlıkları. Tutup ellerinden beni götürsün yarınlara. İçim umutla, mutlulukla övünçle dolsun. Bir resim yap çocuğum. Yol göstersin Afrika'ya, Asya'ya. Yol göstersin dünyaya. Yok etsin tutsaklığı, özgürlüğün sesi olsun. Bir resim yap çocuğum. Kilim dokur gibi. Motif motif. Dal dal. Çiçek çiçek. İlmik ilmik Atkısı özgürlük Çözgüsü uygarlık olsun Bir resim yap çocuğum Bakmaya doyamadığım Bir resim yap çocuğum Bir resim Adı Mustafa Kemal olsun